Merhabalar. Benetton'un bu sezon için hazırladığı ürünlerden biri bu. Monogram malzemeye sahip, o koleksiyona ait malzeme, pütürlü bir malzeme, gayet pratikte silinebilir bir malzeme. Hatta yaz kış da kullanabiliyorsunuz bunu. Yağmurdan sudan da etkilenmiyor. Güzel bir çanta, tarz bir çanta, bir el çantası hüviyetinde. Hatta şu kısa askı, yani şu kol mesafesi, tabii benim kollarım biraz iri olduğu için bir de kazakla sezon başındayız neticesinde. Biraz zor girse de sizler için çok daha rahat olacaktır. Şu seviye gayet başarılı bir seviye. Ama tabii bunun asıl amacı kolda ya da işte bu şekilde elde kullanılma imkanı veriyor size. Uzun askısı da var elbette. Yani şu kancaları yardımıyla ayarlanabilir bu askı. Çapraz da asabiliyorsunuz ya da uzun böyle omuz çantası şeklinde de kullanabiliyorsunuz. Model özünde elbette Benetton'dan bahsediyorsak kullanıştan da bahsetmemiz gerekecek. Çok kullanışlı bir çanta. Birbirinden bağımsız 3 tane bölmesi var. İkisi açıkta, bu mıknatısla kapanıyor. Asıl en geniş ana bölmesi de fermuarlı. O şekilde içine ulaşıyorsunuz. Yine içinde fermuarlı bir cep de bizi karşılıyor. Çok dolu bir çanta. Birçok renk seçeneğinden herhangi birini beğenip sipariş etmeniz durumunda da özenle paketliyoruz depomuzdaki açılmamış ürünlerden birini ve adresinize hızlıca sevk ediyoruz. Sağlıklı iyi günlerde kullanınız.